Denizlerde korsanlığın tarihi aslında medeniyetlerin tarihi kadar eski bir durum. İnsanlar denizlere açıldıkları andan itibaren ticaret gemilerini yağmalayan korsanlar da ortaya çıktı. Kaba kuvvet ve kolay para. İyi bir formüldü yani. Antik Yunan'da korsanlık neredeyse normal bir meslekti. Öyle ki Homeros'un Odysseus'ında bile denizciler birbirine korsan mısın diye sorar. Yani korsanlık toplumun dışında kalan bir suç değil, dönemin yaşamının bir parçasıydı. Roma döneminde ise korsanlar Akdeniz'in belası haline geldi. Küçük adalara sığınan gemileri pusuya düşüren bu korsanlar Roma'nın ticaret yollarını felce uğratıyordu. Öyle ki ünlü devlet adamı Pompeius M.Ö. 67'de senatonun verdiği olağanüstü yetkilerle büyük bir sefer düzenledi. Kısa sürede yüzlerce korsan gemisini yok etti ve Akdeniz'i Roma için güvenli bir yer haline getirdi. Ama tarihin ironisine bakın ki korsanlık hiçbir zaman tamamen bitmedi. Sadece yer değiştirdi. Orta Çağ'a gelindiğinde Akdeniz yeniden bir korsan sahnesine dönüştü. Vikingler kuzeyden Avrupa kıyılarına inerken Akdeniz'de de Müslüman ve Hristiyan korsanlar birbirine üstünlük kurmaya çalışıyorlardı. Özellikle Akdeniz'in batısında İspanya ve Kuzey Afrika arasındaki sularda geçen çatışmalar korsanların hem ticari hem de dini rekabetin bir parçası olmasına yol açtı. Korsanlık sadece bireysel bir yağma değil, krallıkların ve imparatorlukların stratejisinin bir uzantısı haline gelmişti.